Dostlar, sizinle ilgili bir araştırma gelecek. Sizinle ilgili değerli, gençlerle ilgili değerli bilgilerin paylaşıldığı bir araştırma gelecek. 23 Araştırma Koordinatörü, aynı zamanda Harvard'da da doktora yapan Sayın Ahmet Utku Akbıyık'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Abi,
Evet arkadaşlar, harika bir gün oluyor. Birazcık yoruldunuz. Ama son oturumun son konuşmasındayız. Hepinizi tebrik ederim bu vakte kadar gelebildiğiniz için. Çok güzel konuşmalar dinledik. Konuşmacılar bize bilgi birikimlerini aktardılar. Ama şimdi biz gençlik olarak kamuoyuna, topluma nasıl bilgi üretebiliriz? Birazcık da onu konuşacağız. Ben Ahmet Akbıyık, Harvard Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve ekonomi alanında doktora adayım. Anket metodu üzerine uzmanlaşıyorum. Anketlerle üretilen bilginin kalitesini arttıracak platformlar, ürünler geliştiriyoruz. Ve bugün size lansmanını yapmaktan çok mutlu olduğum 23 araştırma bu gelişmeler üzerine kurulmuş uzun soluklu bir proje. 23, gençleri en iyi anlayan kurum. Bu konuda çok iddialıyız. Buna bir de ek olarak biz gençleri en iyi anlatan kurum olmak istiyoruz. Gençleri en iyi anlatmak ne demek? Gençlerin hisleri, hedefleri, tercihleri hakkında kamuoyuna kaliteli bilgi üretmek. Gençler ne istiyor? Gençler ne istiyor? İnanın bu soruyu çoğu şirket, çoğu siyasi kuruluş, çoğu STK soruyor. Ama biz şunu fark ettik. Bu soruyu sorarken yaptıkları analizlerde, çalışmalarda hep klasik, 20 yıl önceden de itibaren kullanılan soruları kullanıyorlar. Ve bu sorular bazen genç jenerasyonlarla aynı dili konuşmadığı için tam olarak anlamlı veriler ortaya çıkmayabiliyor. Biz bu sebeple bu çalışmaları yaparken gençler sadece soruları cevaplamayacak, alın şu listeyi cevaplayın demeyeceğiz. Aynı zamanda gençlere danışarak sorularımızı yenileyeceğiz. Anket tasarımlarında gençlerden ciddi bir destek alacağız. Ve somut çıktı olarak hedefimiz periyodik olarak anketler yapmak önümüzdeki dönem boyunca ve oradan raporlar oluşturmak. Gençlikle alakalı herhangi bir mesele olduğunda, sorun olduğunda, herhangi birisi herhangi bir şey merak ettiğinde ya 23 araştırma bu konuda ne demiş diye bakabilecekleri bir rapor arşivimiz olacak. Çalışmalara başladık. Geçen ay gayet başarılı geçen bir anket yaptık. Bu ankete Gençlerin Açısı adını verdik. Sizle bu anketten bazı kesitleri paylaşacağım. Şimdi detaylı incelemelerin hepsi raporumuzda yer alacak. Bu anket sorularına bakarken sizden ricam, ben ne cevap verirdim, ben ne düşünürdüm diye düşünürseniz daha çok faydalanabiliriz.
Öncelikle biraz arka plan bilgisi. Katılımcı sayımız 2157, kadın erkek oranı neredeyse eşit. Yaş aralığı 18-30. Bu yaş aralığını literatürden alıyoruz. Literatürde en iyi çok kullanılan yaş aralığı bu olduğu için bu şekilde kullandık. Çalışan çalışmayan oranı yarı yarıya. Yani datamızın içerisinde öğrenciler var, çalışmayanlar var ve çalışanlar var. Çalışanların sektördeki yoğunlukları da bizi çok mutlu etti çünkü neredeyse her sektöre ulaşabilmiş durumdayız. Danışmanlık, araştırma, turizm, yazılım, üretim, aklınıza gelen çoğu sektörden verimiz içerisinde katılımcı mevcut. Eğitim düzeyi olarak lise, üniversite, yüksek lisans ağırlıklı. Bunun bir sebebi mekanik olarak yaş aralığı. 30 yaşında doktorayı bitiren bir insan bulmak çok zor. Bitirene de helal olsun, birkaç kişi vardı datada. Ama çoğunluk olarak lise, üniversite ve yüksek lisanstan oluşuyor verimiz. Şimdi bu çalışmayı yaparken en çok dikkat ettiğimiz şey sonuçların sadece İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerle sınırlı kalmaması. Bunu yapmak için akademik literatürde Türkiye 26 farklı coğrafyaya bölünmüş durumda. Her bölgeden kotalar belirledik ve o kotalarda hedefler koyduk. Ve çalışmanın sonunda hedeflerimize ulaşabildiğimiz için çok mutluyuz. Burada vereceğimiz sonuçlar sadece İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerden gelmiyor. Çok farklı şehirlerden katılımcımız mevcut. Şimdi size çalışmayı üç başlık halinde anlatacağım. Birincisi geleceğe bakış. Gençlerin geleceğe nasıl baktıklarını, kendi geleceklerini, ülkenin geleceklerini nasıl gördüklerini konuşacağız. İkincisi çok popüler bir topuk, yurt dışında yaşamak. Hakikaten gençler olarak bizde yurt dışında yaşama sevdası, hayranlığı var mı yok mu bunu konuşacağız. Üçüncü başlığımız ise 6 üstü 23. Burada da şunu iddia ediyoruz, 23 yaş hayatımızda önemli bir eşik. Ve bu eşiğin üstündeki insanlarla altındaki insanlar bakalım aynı sorulara farklı cevaplar vermişler mi vermemişler mi onu merak ediyoruz. İlk başlığımıza başlayalım. Kendi geleceklerine ve ülkenin geleceğine bakış. Bu bulgu için insanlara ülkenin geleceğinden umutlu musunuz, değil misiniz diye sorduk. Ve grafikte gördüğünüz gibi umutsuz oranı, umutlu oranının yaklaşık 2 katı. İnsanlar ülke geleceğini düşündüğünde umutsuz olduklarını ifade ediyorlar. Bu gösterge bir sonraki göstergeyle çok daha ilginç hale gelecek. Aynı insanlara kendi geleceğinizden umutlu musunuz diye sorduk. Ve bu sefer umutlu oranı umutsuz oranı 2 katı. Şimdi bu beni bir sosyal bilimci olarak bayağı heyecanlandıran bir puzzle haline dönüşüyor. İzninizle kararsızları kaldıracağım ve resmi daha net bir şekilde görelim.
Ülkenin geleceğinde umutsuz %66, umutlu %33, tam tersi oran kendi geleceğimizde. Şimdi burada bireyleri tek tek aldığımızda çoğunluğu umutlu olduğu için günün sonunda onları toplayarak bir ülkeden, bir toplumdan bahsediyorsak, ülke seviyesinde de bir umutluluktan bahsetmemiz gerekirdi. Ama sonuçlar bize bunu vermiyor. Demek ki ne oluyor? Birey seviyesinden ülke ve toplum seviyesine çıkarken aradaki bazı mekanizmalar bizim ülkeye olan bakışımızı değiştiriyor. Bazısı diyebilir ki bu medyanın efekti. Medyada ülke iyi ifade ediliyor, kötü ifade ediliyor. Ondan dolayı kişi kendiyle ilgili umutlu olsa bile ülkeyle alakalı umutlu olmayabilir. Bir başkası çıkıp diyebilir ki bu ekonomiyle alakalı. Ekonomi kötü gittiği için ülkeyle ilgili fikirler değişmiş olabilir. Veya iyi gittiği için ülkeyle fikirler değişmiş olabilir. Sonra bir başkası çıkar der ki, yo yo bu ekonomiyle alakalı olamaz. Çünkü ekonomiyle alakalı olsaydı kendi geleceğiyle ilgili fikirleri de değişebilirdi. Ve bu her bir fikir, her bir oradaki hipotez aslında bize çok güzel bir tartışma alanı açıyor. Biz bu raporlarla bu tartışma alanlarını açmak ve bizim de orada kendi iddialarımızı, hipotezlerimizi test etmek istiyoruz. Size birkaç tane yaptığım alt analizden bahsedeceğim şimdi. Aynı soruyu soruyoruz. Ülke geleceğinden umutlu musun, değil misin? Bu sefer tüm dataya bakmıyoruz. Datayı iki alt gruba ayırıyoruz. Bir taraf iyi hissedenler, bir taraf kötü hissedenler. Bu da şu şekilde, şunu sorduk. Geçen seneye kıyasla şu an nasıl hissediyorsunuz? Dediler ki bazıları geçen seneye göre iyi hissediyorum. Bir tarafta, diğer tarafta dedi ki geçen seneye göre kötü hissediyorum. Şimdi burada ilginç olan sonuç şu. Umutsuza odaklanalım, açık renkli olana odaklanalım. Bakın, umutsuz olma ihtimali iyi hissedenler grubunda %50'nin altındayken kötü hissedenlerde %60'lara kadar çıkıyor. Bu şu anlama geliyor. Bizim ülke geleceğiyle ilgili öne attığımız fikirler, gelecekle ilgili yaptığımız tahminler aslında kendi ruh halimizden de etkileniyor. Aynı hikayeyi kendi geleceğinde sorusunda da, kendi geleceğiyle ilgili soruda da görüyoruz. Bu sefer de umutlular daha çoktu. Onlara odaklanalım. Lacivert olanlar. Ne görüyoruz? Eğer ben geçen seneye göre kendimi daha iyi hissediyorsam kendi geleceğimden daha umutlu oluyorum. Bu biraz daha bariz bir sonuç. Kötü hissediyorsam daha az umutlu oluyorum. Ama burada şunu görüyoruz. Verdiğimiz cevaplar, gelecekle ilgili yaptığımız tahminler kendi psikolojimizden az biraz etkilenmiş oluyor. Hızlıca bu ilk başta özetleyeyim. Kendi geleceğimizle alakalı umutluyuz. Umutluluk durumu yoğunlukta. Ülke geleceği durumunda umutsuzuz. Ama alt grup analizi yaptığımızda bunların kendi psikolojimizden etkilendiğini görüyoruz.
Diğer başlığımız yurt dışında yaşamak. Size yaşamak istiyor musunuz diye sormayacağım. Çünkü zaten bariz burada bir cevap var. Ben bu cevabı iddia ediyorum şu anda. Türkiye gençliğinde yaklaşık %70'i şu anda iş sahibi olmak ve yurt dışında yaşamak istiyor. Yurt dışında iş sahibi olup yaşamak istiyor. Bu istatistiksel olarak bir oran olarak çok yüksek bir oran. Genelde hep bu sorularda yarı yarıya bulmamız gerekiyor. Ama Türk gençliğinde böyle bir talep olduğunu görüyoruz. Peki az önce yaptığımız gibi psikolojik durumlara bakalım. Acaba psikolojik olarak iyi hissedenlerle kötü hissedenler fark ediyor mu? Aynı analizi burada yapıyorum ama hiçbir şey değişmiyor. Yani sen geçen seneye göre iyi de hissetsen, kötü de hissetsen, sen yurt dışına %70 oranında ortalama bir Türk gencinden bahsediyoruz, çıkmayı tercih ediyor. Aynı analizi kaygı ve yalnızlık sorularıyla yaptık. Kaygılı hissedip hissetmediklerini sorduk birer indeks üzerinden. Yalnız hissedip hissetmediklerini sorduk. Ve sonuçta genel olarak toplumda yurt dışına çıkma talebi özellikle gençlerde var olduğunu görüyoruz. Başka neyle bakabiliriz? Bir de siyasi gündemlerle bakalım. Katılımcılarımıza siyaseti takip ediyor musunuz diye sorduk. Yoğun takip edenlerle az takip edenleri ayırdık. Ve burada hafif bir miktar etki görüyoruz. Siyaseti daha yoğun takip edenlerin yurt dışına görece daha fazla çıkma talebi var. %80'e yaklaşıyor. Diğer tarafta ise az takip edenler de %60'a yaklaşıyor. %70 civarında. Bir diğer mesele yaş meselesi. 23 yaşın önemli bir kriter olduğunu düşündüğümüzü söylemiştik. Burada da acaba 23 yaşından yukarıdakiler ve altındakiler değişiyor mu ona bakıyoruz. Yine yurt dışına çıkma talebi yoğunlukta ama 23 yaşın altı %75 oranında, 23 yaşın üstü ise %60 oranında. Burada şunu görüyoruz. 23 yaşın altında ve üstünde her ne oluyorsa yaşadıkları tecrübeler, aile kurmalar, iş sahibi olmalar yurt dışına çıkma talebini görece azaltıyor. Yurt dışı bulgularımız. Gençlik yurt dışı talebini yoğun bir şekilde sahip. Psikolojik durumdan bu çok etkilenmiyor. Hani bazıları derse ki ya psikolojiler bozuk, depresyonlar var, ondan dolayı çıkmak istiyorlar. Çok bir psikolojinin etkisini bunda görmüyoruz. Yoğun siyaset takibinin görece bir etkisi var. Yaş artışı ise tam tersi bir etki yapıyor. Şimdi benim favori başlığım olan 6 üstü 23 ile devam edelim. İnsanlara aynı soruyu soruyoruz, katılımcılarımıza aynı soruyu soruyoruz. Daha sonra bakıyoruz 23 yaşının altındakiler ne cevap vermiş, üstündekiler ne cevap vermiş. İlk sorumuz, hayalimdeki okuldayım, işteyim.
İnsanlara şu anda hayalinizi yaşıyor musunuz, hayalinizdeki okulda mısınız veya işte misiniz diye soruyoruz. Ana resme baktığımızda çok net bir hikaye yok. Yaklaşık yarısı %45'i hayır demiş, %35'i evet demiş, kararsızlar da yaklaşık %20 civarında. Peki bakalım buna 23 yaş üstü ve altı olarak baktığımızda ne cevap çıkacak? Net bir, belirgin, significant bir ayrım burada görebiliyoruz. Eğer 23 yaşın altındaysanız ben hayalimdeki işteyim ve okuldayım deme oranları çok daha yüksek. Ama 23 yaşın üzerindeyseniz hayır diyorsunuz. Ben hayalimdeki işte veya okulda değilim. Bir diğer bulgumuz iş bulmayla alakalı. İş aramaya başladığınızda kolaylıkla iş bulur musunuz yoksa zor mu bulursunuz? Bunu soruyoruz. Ana resimde çok net bir bilgi yok. Yarısı bulurum diyor, yarısı bulmam diyor. Zor bulurum diyor, diğer yarısı kolay bulurum diyor. Ne yapalım? Gene 23 yaş üstü ve altına bakalım. 23 yaşının altındaki arkadaşlarımız, gençler kolaylıkla bulabileceğini düşünürken 23 yaşın üzerindeki gençler zor bulurum diyor. Burada o 23 yaşında biraz altında biraz üstünde her ne oluyorsa orada yaşadıkları tecrübeler insanların iş dünyasıyla, gelecekle alakalı fikirlerini değiştiriyor. Ve biz bu analizde bunu net bir şekilde görebilmiş oluyoruz. Ve bu sebeple bu kuruma 23 dediğimiz için ekstradan mutlu oluyoruz. Gelecekteki insanlık sorunları diğer bir sorumuz. İnsanlara gelecekte insanlığın ne gibi soruları olacak diye sorduk gençlere. Tahmin edilebilecek cevaplar geldi. Bunlar kafelerde, okullarda konuşulan cevaplar. Açlık, ülkeler arası krizler, sınırlı doğal kaynaklar, hava kirliliği, küresel ısınma, göç, ekonomi. Bakalım alt gruplara ayırdığımızda ne olacak? Bu bana ilginç ve orijinal gelen bir sonuç. Bunda bir yaş aralığı farkı beklemiyordum. İnsanların yaşlarına göre bir değişiklik olacağını düşünmüyordum. Ama ekonomi, açlık, göç gibi konularda 23 yaş üstü, görece daha yaşlı olan insanların daha çok önem atfettiklerini gördük. 23 yaş altında ise doğal kaynaklar, küresel ısınma gibi konular öne çıkıyor. Buradaki farklar belirgin, çok büyük olmasa da belirgin farklar. Son göstereceğim bulgu, meslek tercih sebepleri. Bu soruyu sorduğumuzda çok farklı sebepler aldık. Topluma fayda sağlaması, statü mevki, sosyal ortam, kişisel gelişim gibi. Ama en çok öne çıkan iki şey var. Birincisi maddi kazanç, ikincisi tutku ve ilgi alanları. Diğer bir favori sonucum benim. 23 yaş altında tutku ve maddi kazançlar benzer özellik, benzer önem atfederken 23 yaşın üzerine çıkınca orada her ne oluyorsa, mezuniyet mi oluyor, evlilik mi oluyor, işe girmek mi oluyor, bir anda aradaki fark açılıyor. Ve 23 yaşından üstündeki insanlar için maddi kazanç bir iş seçiminde çok daha önemli bir hale geliyor.
Hızlıca burayı da özetleyeyim. Gençlik içerisinde farklı yaş grupları, farklı fikir ve önceliklere sahip. Şimdi genelde bu araştırmalar yapılırken bir yaş aralığı belirlersin, 18-30 yaş arası dersin ve hepsine gençlik dersin. Ama biz bu çalışmanın sonunda gördük ki biz 18-30'u bir böyle kalıp olarak alsak bile aslında 18-30 yaş arasında da farklılıklar olabiliyor. 23 yaşından önce ve sonra olmak da fikirlerimizi değiştirebiliyor, hayata bakışımızı değiştirebiliyor. Ve size 4 tane örnek sordum burada. 23 yaş üstü ve altı katılımcılar, gençler, hayalindeki iş okul konusunda, iş bulma kolaylığı konusunda, hangi sorunlar önemli konusunda, meslek tercih sebepleri konusunda birbirlerinden farklı düşünüyorlar. Biz bu araştırmalarımıza devam edeceğiz. Periyodik olarak anketlerimizi yapacağız. 2 ayda bir anket yapmayı planlıyoruz ve bunları periyodik olarak raporlayacağız. Biz bu süreci yaparken eğer orijinal sorularınız varsa, hipotezleriniz varsa, ya ben memleketle alakalı şöyle bir tespitim var, kimseyi de ikna edemiyorum diyorsanız onları bizle paylaşabilirsiniz. Biz aralarından seçtiklerimizi kendi anketlerimizi yaparken ülke çapında uygulayacağız ve sizin sorularınıza da yer verebileceğiz. Bunları biz bu soruları hazırlarken gençlerin de bu konuya destek olmasını talep ediyoruz. Gelin diyorum, beraber gençler olarak gençlik hakkında kamuoyuna bilgi üretelim. Teşekkür ederim.